Toyota, iki bin yirmi altı yılında S U V segmentindeki en iddialı modellerinden biriyle sahneye çıkıyor. Yepyeni Toyota RAV dört iki bin yirmi altı. Yenilenen tasarımı, gelişmiş hibrit teknolojisi, yüksek güvenlik standartları ve modern iç mekanıyla RAV dört, hem şehirde hem de arazide fark yaratmaya hazırlanıyor. Peki bu yeni model bizlere neler sunuyor? Öncelikle dış tasarımdan başlayalım. Toyota RAV dört iki bin yirmi altı, markanın Dynamic Force tasarım dilini daha keskin hatlarla birleştiriyor. Ön tarafta genişletilmiş ızgara, ince led farlarla birleşerek agresif ama zarif bir görünüm kazandırıyor. Far grubu artık Matrix L E D teknolojisine sahip ve bu da gece sürüşlerinde çok daha net bir görüş sağlıyor. Ön tamponda daha geniş hava kanalları dikkat çekiyor. Bu da hem sportif bir karakter hem de aerodinamik verimlilik sağlıyor. Yan profilde kaslı çamurluk hatları, gövdeye güçlü bir duruş kazandırıyor. Arka kısımda ise yeni stop lambaları, daha ince ama belirgin bir şekilde uzanarak aracın genişliğini vurguluyor. Tüm bunların yanında on dokuz ve yirmi inç arasında değişen jant seçenekleri, yeni gövde renk kombinasyonları ve siyah tavan opsiyonu da aracın premium havasını güçlendiriyor. İç mekana geçtiğimizde Toyota, sürücü konforuna ve teknolojik yeniliklere büyük önem vermiş. Orta konsolda on dört inç büyüklüğünde yüksek çözünürlüklü bir dokunmatik ekran yer alıyor ve yeni nesil Toyota Smart Connect sistemiyle donatılmış. Bu sistem, hem Apple CarPlay hem de Android Auto ile kablosuz bağlantı desteği sunuyor. Dijital gösterge paneli artık tamamen özelleştirilebilir yapıda ve sürücünün tercihine göre değişen temalar içeriyor. Kabin malzeme kalitesi ciddi şekilde artmış. Yumuşak dokulu yüzeyler, deri kaplamalar ve ambiyent iç aydınlatma birleşerek lüks bir atmosfer yaratıyor. Yeni RAV dörtte konfor detayları da oldukça zengin. Isıtmalı ve havalandırmalı ön koltuklar, panoramik cam tavan, gelişmiş ses yalıtımı ve J B L imzalı premium ses sistemi gibi özellikler uzun yolculukları keyfe dönüştürüyor. Arka koltuklarda da diz ve baş mesafesi oldukça ferah. Bagaj hacmi ise beş yüz seksen litreden başlıyor ve koltuklar yatırıldığında bin altı yüz litreye kadar çıkıyor. Performans tarafında Toyota, RAV dört iki bin yirmi altıda hem benzinli hem de hibrit motor seçenekleri sunmaya devam ediyor. Yeni nesil iki nokta beş litrelik Dynamic Force motor, iki yüz yirmi beygir gücünde hibrit sistemle birleştirildiğinde oldukça dengeli bir performans sağlıyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi artık tamamen elektronik kontrollü hale getirilmiş.
Bu da hem yakıt verimliliğini hem de çekiş gücünü artırıyor. Arazi modları geliştirilen Multiterrain Select sistemiyle optimize edilmiş ve sürücü ister kar, ister çamur, ister kum modunda olsun aracın tepkilerini anında hissedebiliyor. Yakıt tüketimi ise Toyota'nın hibrit teknolojisindeki tecrübesi sayesinde sınıfının en düşük değerlerinden birine sahip. Ortalama dört nokta sekiz litre civarında bir tüketim sunması bekleniyor. Ayrıca söylentilere göre Toyota, tamamen elektrikli bir R A V dört versiyonunu da iki bin yirmi altının sonlarına doğru tanıtabilir. Bu, R A V dört'ü hem çevreci hem de yüksek performanslı bir seçenek haline getirebilir. Güvenlik donanımları da elbette Toyota'nın en güçlü yanlarından biri.
R A V four twenty twenty-six Toyota Safety Sense three point zero Paketine Sahip.
Bu pakette adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, yaya algılama özellikli otomatik fren sistemi, kavşak destekli çarpışma önleme ve sürücü dikkat asistanı gibi birçok ileri teknoloji yer alıyor. Gelelim fiyat kısmına. Henüz resmi fiyatlar açıklanmadı, ancak Avrupa pazarında başlangıç fiyatının yaklaşık kırk iki bin euro civarında olması bekleniyor. Türkiye'de ise vergi dilimleri göz önüne alındığında, yeni Toyota R A V dört iki bin yirmi altının hibrit versiyonunun iki milyon beş yüz bin Türk Lirası civarından başlaması muhtemel. Üst donanımlı versiyonlarda bu rakam üç milyon T L'nin üzerine çıkabilir. Sonuç olarak Toyota R A V dört iki bin yirmi altı, modern tasarımı, konforlu iç mekanı, çevreci hibrit teknolojisi ve güçlü güvenlik donanımlarıyla iki bin yirmi altı yılında S U V pazarında çok konuşulacak bir model olacak gibi görünüyor. Toyota, hem güvenilirlikten hem de yenilikten ödün vermeden kullanıcılarına premium bir S U V deneyimi sunmaya kararlı.